So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is
Neyse arkadaşlar, video devam. Şarkıyı burada bitirek. Videomuza gidelim. Bugünkü videomuzun ismi yok. Ben sizden istiyorum ki YouTube'un aşağıdaki yorumlara soru ve cevap istiyorum. Ne sorunuz var? Hepsini cevaplayacağım. Yazın. Yazın. Bakın. Arkadaşlar ben sizden bir hahişim olacak. Ben burada dilleri değişiyorum. İşte burada En ve İngiliz ve Rus dili oluyor. Türk dili nasıl yapayım? Neyse. Ben yorumları böyle yazıyorum.
Yarım, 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 yarım. Yarım. Davut, kaç yaşındasın? Abiler, ben 13 yaşındayım. 13. 13.
Böyle bir soru.
13 yaşındayım. 13. Bir, yani bu 10, bu da 3. 1, 2, 13.
14 ne lan?
Yaşındayım abiler.
Neyse arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye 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 bye. Bye bye.
Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrardan ne lan? Kanalıma abone olmayı unutmayın.